Duyarsa teyze. Namaz mı kılıyor?
Olabilir.
Efendim canım.
Ayşe teyze.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, Bahadır abiyle oturuyoruz.
Bahadır abinle oturuyorsun.
Evet, çizgi film açtı bana.
Efe. Ne yapıyorsun Efe?
Ben Efe değilim ki.
Sen kimsin?
Ha, ben, ben Emin.
Emin mi?
Evet.
Emin. Kim Emin?
Ben, ben komşunun oğluyum.
Komşunun oğlu. Kalk.
Ha?
Allah canı.
Efendim?
Adam ben tanımadım. Kimsin sen ya?
Ya ben, ben Bahadır abiye geldim. Öyle oturuyorum. Annem dedi sakın yaramazlık yapma dedi.
Sen annen yanında mı?
Hayır, annem evde.
Sen kim var yanında şimdi?
Ha, Bahadır abi var.
Kim var? Bahadır abin mi var?
Evet.
Bahadır abini ver bakayım bana.
Niye?
İşte sen onu bana bir ver bakayım.
Ama şimdi tuvalete gidiyor.
Hadi hadi sen de oyalama şimdi, onu ver bana.
Ya tuvalete gidiyordu ama.
Olsun, sen bir sesini duyayım.
Bahadır abi ses verir misin?
Efendim teyze.
Oğlum senin yanındaki kimdir Ahmet Bahadır?
Bizim komşunun oğlu konuşsana. Çocukla niye konuşmuyorsun? Konuş diye verdim. Sıkılmasın.
Allah canını almasın senin ya.
Sen çocuk seviyorsun onun için konuş biraz çocukla, idare et.
Ben de diyorum kimdir Efe, Bahadır.
Ben geliyorum.
Tuvalete gitti. Kon benle konuşacak mısın?
He tamam, ben seninle konuşayım. Sen sen Bahadır abine arkadaşlık mı yapıyorsun oğlum?
Evet, o bana abilik yapıyor.
Ay çok güzel arkadaş oluyorsun sen onunla, paylaşıyorsun yalnızlığını, öyle mi annem?
Evet, benim abim yok.
Senin abin yok.
Evet, leylekler getirmemiş.
Ah ah ah. Ölürüm ben. Abim Bahadır abim var ya senin. <laughs>
Ama o benim gerçek abim değil, onu başka leylek getirmiş.
Memleketi başka olabilir, o senin yine abin.
Hayır, memleket değil, leylek getirmiş.
Abi diyorsun ya. Emre.
Ama belki de ben Bahadır abinin kardeşi olabilirim. Beni yanlış Eve bırakmışlardır.
Ha, bak sen. Seni nasıl yanlış yere bırakmışlardır annem?
Bilmiyorum ki, leylek düşürmüştür belki.
Olur mu? Annem var, babam var, seni başka yere bırakırlar mı hiç oğlum?
Ee, buraya bıraktılar ama.
Ha, onlar nereye gittiler seni bıraktılar? İşleri mi vardı abinin yanına bıraktılar?
Ee, sen biraz git dediler. İşle, işleri varmış.
He, iyi, abine arkadaşlık yapıyorsun sen de. Tamam, onlar da işlerini hallederler.
Evet, temizlik yapacak sanırım.
He, iyi. İyi o zaman sen de abinin yanında vakit geçirirsin.
Evet. Şey, ha.
Abi sana çizgi film açsın, çizgi film seyret anne.
Evet, Pepe izliyorum.
İ- İzliyor musun?
Evet, Pepe izliyorum.
Pepe'yi izliyorsun. Tamam, sen kaç yaşındasın?
Ee, bir, üç, beş yaşındayım.
Bir, üç, beş yaşındayım. <laughs> Beş yaşında mısın sen?
Evet, beş tane parmak var.
Tamam, beş parmağın var. E, kardeşin yok mu şimdi senin?
Hayır, kardeşim uyuyor.
Ha, uyuyor kardeşin.
Evet, daha bebek.
He. Sen o zaman abi oldun değil mi, kardeşin var?
Evet ama benim abim yok.
E senin abin yok, sen abi olmuşsun ama. Senin abin de Bahadır olsun.
Ee, ablam kim olacak?
<laughs> Ablam ben olayım mı?
Ee, kaç yaşındasın ki?
Ben mi? elli yaşındayım.
Oo, çok, sen annesin.
Çok sen annesin diyor. Ay ölürüm ben sana, evet.
Hayır, ölme. Ölme, yasak.
Ay tamam ölmem, tamam anne ben öyle dedim, sözün gelişi.
Ben Fatiha okuyamıyorum. Olmaz.
Ay sen Fatih'i okuyama. Tamam ben ölmüyorum zaten. Sen Fatih'i okuma bana.
Ölme. Yasa, tamam mı?
Tamam yaşayayım anneciğim.
Bana, bana şeker alacak mısın?
Tamam ben gelince şeker de çikolata da alırım, şeker de alırım sana.
Ama dişlerim dökülürse
Dişlerin bir kere de dökülmez çok sık yıkamadı, şey yemedikten sonra.
ee, karnım ağrımaz mı?
Yok karnın da ağrımaz.
Tamam. Parka götürecek misin?
Götürürüm ben seni, götürmez miyim?
Tamam. Ama üstüm kirlenirse anneme söyleme.
Tamam söylemeyiz. Biz yedek alırız, değiştiririz üstünü senin.
Tamam, olur.
Tamam.
Tam adamını bul.
Tamam abin çıktı mı tuvaletten?
E, kabız olmuş.
Kapı olmuş. Ay Bahadır, çok fena bir şey.
Aa, ben fena değilim.
Efendim?
Fena değilim. İyiyim ben.
Yok ben bir şey demedim. Bahadır için söyledim ben onu.
Ha, fenasın dedin.
Yok Bahadır için fena dedim ben. Senin için demedim.
Fena ne demek ki?
Çok yaramaz demek.
<laughs>
Fena demek diye.
Yaramazlık yapmıyorum.
Yapmıyorsun değil mi oğlum sen? Aferin. Sen çok uslu bir çocuksun herhalde.
Evet usluyum. Hiç yaramazlık yapmıyorum. Oturuyorum. Ha, yemek yiyorum. Süt içiyorum.
Yemek yiyorsun.
Efendim?
O, Hatice teyzen yok mu orada?
Ha, Hatice teyzem komşulara gitmiş.
Komşulara gitmiş.
Evet canım çok sıkılıyor.
Ay ölürüm ben Emre ya. Canım çok sıkılıyor diyorsun.
Kimse benimle oynamıyor.
Kimse oynamıyor seninle.
Evet.
E Bahadır oynasın.
O tuvalette.
O tuvalette de hala çıkamadım oğlum.
Hayır.
Kedilerle oyna.
Ama yavru kediler ben sevmeye kalktığımda annesi tırnak atıyor.
Değil mi? Kızıyor.
Evet.
Ha, o zaman, o zaman uzaktan seveceğim.
Ama Bahadır abi beni sevdiğinde benim annem dövmüyor onu.
Ee, o, o hayvan anlamıyor ki oğlum. Oğlum annen biliyor Bahadır abinin sana zarar vermeyeceğini.
Ha, ben insanım.
Tabii ki sen insan oldu, onlar hayvan olduğu için anlayamıyorlar.
Evet. İki ayağımın üzerinde yürüyebiliyorum artık.
Aferin oğluma, aferin.
Altıma da yapmıyorum.
Aferin çocuğum. E sen kocaman abi olmuşsun artık.
Hayır, sakallarım çıkmadı. Sünnet de olmadım.
Sakalların çıkmadı, sünnet olmadı diye.
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım. Ay yarabbim yarabbim.
Ay.
Çıkmadı mı şimdi Bahadır'da?
Bahadır abi. Bahadır abi. Çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Evet, sifonu çekti. El sallıyor.
Peki yardıma geleyim mi? Gelebiliyor musun de?
Yolcu ediyormuş.
Peki yardıma geleyim mi de? Tutayım elinden de.
Yardıma geleyim mi?
Yok sağ ol, gelme.
Gelme diyor.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Midesini bozmuş.
Midesini bozmuş.